Merhaba arkadaşlar, bugün Metro Market'in Ramazan'a özel hazırladığı hazır erzak paketi paket 1'i inceliyoruz. Bu koli tam 13 çeşit üründen oluşuyor ve toplam net ağırlığı 10,19 kilogram, fiyatı ise sadece 589 TL. Paketin içinde neler var hemen sayalım. 1 litre ayçiçek yağı, 1 kilogram Büyük Hekimoğulları sim un, 1 kilogram tak küpü toz şeker, 500 gram arpa şehriye, 500 gram spagetti makarna, 1 kilogram ithal kırmızı mercimek, 1 kilogram nohut, 1 kilogram pilavlık bulgur, 1 kilogram ithal pilavlık pirinç, 200 gram çam zeytin 351-380, 830 gram Tukaş domates salçası, 750 gram tuz ve 500 gram Karali Sümer Rize çay. Yani Ramazan sofraları için temel gıda ürünlerinin tamamı tek kolide toplanmış durumda. Özellikle bakliyat, yağ, şeker, çay ve salça gibi en çok tüketilen ürünlerin bir arada olması büyük avantaj. Sizce 589 TL'ye bu Ramazan kolisi nasıl? Fiyat performans ürünü mü? Yorumlarda mutlaka fikrinizi yazın. Videoyu beğenmeyi ve bu tarz aktüel ürün incelemeleri için kanala abone olmayı unutmayın. Yeni fırsat videolarında görüşmek üzere. Merhaba arkadaşlar. Bugün Metro Market Ramazan Erzak Paketi Paket 2'yi inceliyoruz. Bu koli tam 22 çeşit üründen oluşuyor. Toplam net ağırlığı 17,02 kilogram ve fiyatı 1.119,95 TL. Hemen içindekileri sayalım. 2 litre bir yağ ayçiçek yağı, 2 kilogram söke un, 2 adet 1 kilogram ırmak toz şeker, 750 gram ırmak küp şeker, 500 gram tat burgu makarna, 500 gram tat kalem makarna, 500 gram tat tel şehriye, 400 gram tat arpa şehriye, 1 kilogram tat ithal kırmızı mercimek, 1 kilogram tat nohut, 1 kilogram tat pilavlık bulgur, 2 kilogram tat pilavlık yerli pirinç, 500 gram Onur siyah zeytin 411-460, 830 gram tat domates salçası, 750 gram tuz, 180 gram çokokrem fındık kreması, 104 gram Kent kakaolu puding, 83 gram Kent muzlu puding, 54 gram Kent Boringer şehriyeli tavuk çorbası, 65 gram Kent Boringer ezogelin çorbası, 380 gram tat çilek reçeli ve 500 gram Karali Kral Rize çay. Yani bakliyattan yağa, şekerden çaya, makarnadan tatlı ve çorba çeşitlerine kadar Ramazan sofraları için geniş kapsamlı bir koli hazırlanmış. Sizce 1.119,95 TL'ye bu 22 çeşitlik Ramazan kolisi nasıl? Fiyat performans ürünü mü? Yorumlarda mutlaka yazın. Videoyu beğenmeyi ve bu tarz aktüel ürün incelemeleri için kanala abone olmayı unutmayın. Yeni fırsat videolarında görüşmek üzere.